Şöyle. Şimdi arkadaşlar ana yola gitmeyi planlıyorum. Ana yola gitmeyi planlıyorum. Şimdi bunu asfaltta test edeceğiz. Taş yol değil. Asfaltta bir test edelim arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Bir arkadaşımı gördüm. Arkadaşlar şimdi asfalt yola çıkacağız. Peki daha gelmedik arkadaşlar. 2 dakika arkadaşımla konuştum da. 2 dakika. Sabrederseniz bekleyebilirsiniz. Şuradan da şöyle 2 dakika sabredersiniz. 2 dakika dururuz arkadaşlar. Uzak, uzak yol biraz. Gidişi iyi. Fark etmez yani. Arkadaşlar şu güneşe bakın. Patlayacak kafamıza güneş şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Şurada bir asfalt bir yol olması lazım. Asfalt bir yol olması lazım. Şuradan çıkmak üzereyiz. Ve çıktık arkadaşlar. Biraz bu yol yeni yapıldı. Şu an ondan gidiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Tamam, asfalt yoldan çıktık geri. Şurada kafamızı yıkayacağız. Part 4'te görüşürüz.